Merhabalar, bugünkü aracımız 2006 model Mercedes C220 W209 kasa. Cihazımıza Grundig'in Apple CarPlay ve Android Auto destekli cihazımızı entegre ettik. Gördüğünüz gibi ilk önce kurulumla ilgili bilgiler vereyim. Aracın hatları itibariyle orijinal CD yuvasını bulunduğu yerden çıkardığımızda oluşan boşlukları kapatması için Mixsepet çerçevemizi kullandık ve cihazla bir şekilde fit olarak uygulamayı gerçekleştirdik. İkinci önemli konu aracın orijinal CAN hattına uyumlu CAN-bus protokolünü destekleyen bir modül kullanmamız. Bu modül hem aracın elektriksel uyumunu sağladı, hem soket uyumunu sağladı, hem de direksiyon kumandalarını sorunsuz çalıştırmasını sağladı. İlaveten aracımıza en son olarak da bir geri görüş kamerası entegre ettik. Geri vites attığımızda da otomatik geri görüş kamerası devreye giriyor. Aynı zamanda kullandığımız modül aracın stop lambasını sökmeden geri vites tetiği de oluşturabilen bir modül. Böylelikle sorunsuz aracın hattına, elektrik sistemine uyumlu birebir cihaz oluşturmuş olduk. Cihazımız Android Auto ve CarPlay kablo üzerine çalışıyor. USB ilgili alana kullandık, getirdik. Kullanıcı için daha kolay bir nokta ulaşılması. CarPlay ve Android Auto kablo üzerinden çalışıyor cihazda. Detaylı videosunu YouTube kanalımızdan seyredebilirsiniz. Grundig GX3800 tam bir fiyat performans ürünü. Android Auto ve CarPlay gibi güncel teknolojileri barındırıyor ve birçok global markada olmayan Android telefonlarda Android Mirror, iPhone'da da yine keza aynı şekilde iPhone Mirror desteğiyle başarılı bir cihaz. Telefon görüşme kalitesi bu tarz cihazlarda sorunsuz çalışır ve ilave mikrofonumuzla ilgili noktaya çektik. Ve telefon görüşme kalitesi araç içerisinde çok keyifli halde sorunsuz bir şekilde kullanılabiliyor. Şu anda Android Auto arayüzündeyiz. Spotify.
Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Hep utancın karkışında kaldık. Alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı.
Cihazın ses kalitesi de çok keyifli durumda. Aracın da oluşturduğu müzik kalitesini etkileyen birçok faktör var. Bu faktörleri kısaca anlatayım. Audio kısmına girdiğimizde menüsü de Türkçedir ama bazı yerlerde hatalar var. Equalizer'da 13 band grafik equalizer var. İki farklı kullanıcı için ya da farklı müzik tarzı için kendinizin ayarlayabileceğiniz bir equalizer standardı var. İlaveten Sanal subwoofer oluşturabiliyor. Hoparlöre giden bas frekanslarını arttırabiliyor. Ve DSP zaman aralığı var. Bu da kullandığınız, oluşturmak istediğiniz müzik kalitesini kullanıcıya göre ya da hangi koltuğa odaklamak istiyorsanız onun milisaniye ya da metraj ayarlarına girerek DSP üzerinden daha zaman gecikmelerini ayarlayabiliyorsunuz. Böylelikle daha keyifli müzik dinlemenize fayda sağlıyor. Cihaz, konuşmamın başında da bahsetmiştim. Cihaz tam bir fiyat performans ürünü. Siz de aracınız için bu tarz bir ürün düşünüyorsanız bizden aracınızla ilgili detaylı bilgiler alabilirsiniz. Bu detaylı bilgiler nedir? Aracı uygulama sırasındaki ek ekipmanlar, aracın orijinalliğini bozmadan kurulabilecek altyapıyı bizden sorularınızla biz de içtenlikle cevap veririz.
Behind, go put your left behind.